Karşı karşıya oynarken en çok zorlandığın futbolcu.
Arjen Robben. <laughs>
En gaddar futbolcu.
Alex bile gaddardı aslında ama en gaddar Melo'yu söyleyebilirim. Mesela Zokora vardı, artık o çirkinlik derecesine geçmişti.
En iyi asist.
Zorlanırım bunda biliyor musun? <laughs> Frank de Boer falan dermişim şimdi.
En iyi hoca.
<laughs>
En bakımlı.
Quaresma diyebilirim.
En kötü giyineni hatırlarsın belki.
Yarının Dünyası Paribu sunar.
Abi hoş geldin. Birkaç sorum olacak sana. En büyük başarın.
Ailem diyebilirim. Bir kızımın, bir oğlumun, çok güzel bir eşimin olması. Ailem diyorum, en büyük başarım.
En sevdiğin huyun.
Gülmek.
Yakışıyor da.
Yani gülmek diyebilirim aynen.
En sevmediğin huyun.
Bazen çok diretiyorum ya bazı şeyleri. Agresifliğim diyeceğim ama agresifliğimi çok seviyorum. Yani o çünkü benim hayattaki şeyimi gösteriyor. İsteme, arzumu gösteriyor. Yani bazen abartılı şekilde çoğu şeyi çok üstünde duruyorum ve diretiyorum. Aslında bazen yapmamam lazım bunu ve çoğu zaman belki yapmamam lazım. Bir öz eleştiri olarak bunu alabilirim yani en sevmediğim huyum olarak.
En büyük pişmanlığın.
Yani futboldan mı örnek versem, hayattan mı örnek versem arada kaldım birazcık. Inter'den dönüşeyim diyeyim ya. Futboldan gireyim.
En sevdiğin yemek.
Köfte diyeyim ya. Köfteyi çok severim.
Sağ ayak mı sol ayak mı?
Bunu tartışmaya gerek yok herhalde. <laughs> Sol ayak. <laughs>
Sağ ayağın hakkında ne düşünüyorsun?
Sağ ayağım yardım ediyor koşmaya. Ama mesela sağ ayağımda üç tane falan asistim var. iki tane de golüm var, öyle de söyleyeyim. Hani demek ki işe yarıyormuş arada. <laughs>
Karşı karşıya oynarken en zorlandığın futbolcu.
Yani tabii çabuk oyunculara karşı zorlanıyorum. Kim olabilir en zorlandığım? Arjen Robben. <laughs>
Nerede oynadın diye bir düşündüm ya.
Bayern Münih, <laughs> Arjen Robben, aynen. Ama ben de ona ekstra bir çalım atmıştım, hani onu da söyleyeyim. <laughs>
En gaddar futbolcu.
Ya genelde aslında çok yetenekliler Brezilyalılardan hani, ama gaddarları da çok gaddar oluyor bence. Yani mesela Alex bile çok gaddardı. Hani çok böyle komik gelecek ama Alex bile gaddardı aslında. Ama en gaddar Melo'yu söyleyebilirim. Mesela Zokora vardı, artık o çirkinlik derecesine geçmişti. Yani gaddarlık falan değildi yaptığı. Yani var ya, oynadığım, karşılıklı oynadığım da var. Melo diyebilirim yani.
En sessiz takım arkadaşın.
Benim yanımda herkes sessiz zaten de. Vallahi aklıma gelmedi biliyor musun? Öyle çok sessiz bir...
Sen açıyorsun genelde yanında insanları.
Ya, ya mesela şeyle <laughs> Berkay vardı. Yani milli takıma da geldi zaman zaman, işte çok oynamadı ama geldiği zamanlar oldu. O mesela inanılmaz sessizdir. Ben dedim ki hani odalar çift kişi kalıyoruz. Dedim hadi Berkay'la kalayım dedim. Hani bazı çocuğu açayım birazcık. Benden sonra şey normalde hani taktik maktik falan işte bir şey söylediğinde Emre Hoca falan işte sesini çıkartma kafasına yiyordu. Benden sonra cevap vermeye başladı Emre Hoca'ya. <laughs> Sonra hatta bir anda Emre Hoca da şey dedi hani sen dedi bak dedi Caner abinle takıldın belli dedi <laughs> zaten. O çok sessizdir. Evet bak şimdi aklıma geldi, çok sessizdir.
En çok konuşan.
Benim herhalde ya. <laughs> Ben severim konuşmayı.
Buna genelde diğer sporcular senin ismini veriyor ama senin için en komik kimdi?
Ya genelde ben de çok eğleniyorlardı evet. Ya vardı tabii. Arda da çok komiktir mesela. Arda da komiktir o da. Ya Arda diyebilirim ya.
En iyi giyinen futbolcu.
Vallahi spesifik öyle pf, net hatırladığım yok ya. Yani bir şey demeyeyim şimdi ona. Net öyle yok.
En kötü giyineni hatırlarsın belki.
Ya en kötü giyinen Lugano'ydu ya. Yani bir eşofman takım vardı. Bir tane de ayakkabısı vardı. Yemin ederim yani üç sene oynadık herhalde. Sonra o gitti. üç ya da dört mü? üç sene hep aynı şeyleri gördüm mesela. Hani neşterle falan çekecektim artık. Ameliyat da alacaktık üstünden onları.
En bakımlı.
Quaresma diyebilirim. Çünkü yani duştan çıkıyordu. sekiz saat falan kremleniyordu. Biz eve gidiyorduk falan. Hala işte oradaydı herhalde tesiste falan ya da evinde de aynıdır diye tahmin ediyorum. Ama bir şey de gördüm sonradan. Eline tükürüp böyle yüzünü falan siliyor. Demek ki acaba dua mı okuyordu ya da başka bir şey mi yapıyor onu da bilemiyorum yani. Orada da bir <laughs> saçma sapan bir durum olmuş. Hani en bakımlı yine şey olmasın. <laughs>
En cömert.
Ya ben zaten cimri insandan nefret ederim ya. Yani hiç sevmediğim insan tipidir. Ya tutumluluk başkadır, cimrilik başkadır ama cömert yani ben çok cömertimdir ama yani zaten cömert olmayan insanla kolay kolay ben görüşmem ya. Benim çoğu arkadaşım cömerttir. Arda da öyledir, Burak da öyledir, İrfan öyledir. Yani sayabilirim bunları.
En cimri.
En cimri. Ölsün onlar zaten ya <laughs> falan. Cimri çok var cimri ya. Lugano diyeyim yine cimriye. Çünkü bir anı var. Onu anlatsam mı anlatmasam mı diye arada kaldım da. Anlatayım gerçi ya en kötü yani ne olabilir? Samet vardı bizim tercüman Fenerbahçe'de. İşte o ara hep işte yabancılarla falan ilgileniyor doğal olarak tercüman olduğu için. Yardımcı da oluyor evlerinin işte işleriyle falan. İşte ampul, avize falan, işte ışıklar falan, spotlar bir şey işte villaya şeye takacaklar ışıkları.
Ya bayağı bir ışık takıyorlar. elli tane falan herhalde avize, normal ampul falan, işte ne takıyorlarsa artık spot falan filan. E normalde işte atıyorum bir, yani bunu tahmin ettiğim bir meblağ tutar yani, bir ciddi bir meblağ tutabilir bunların hepsi. Bozuk para almış gelmiş ve beş kişi falan çalışıyor tepede merdivenlerin üstünde falan. Bozuk para almış gelmiş. İşte ona bir lira veriyormuş, ona bir lira falan filan. Ya adamlar aramış tabii Samet ya demiş. Samet abi böyle böyle demiş, hani biz demiş buraya hani evi demiş şey yap, yeniden yaptık demiş yani. Demiş bize beş T L verdi yolu demiş. <laughs> Hepimize birer T L demiş. Böyle bir anısı var Lugano'nun da yani.
En çalışkan.
Bruno Alves diyebilirim oynadığım. Lugano'da diyebilirim. Stoperlerden girdim ama yani onlar çok çalışıyordu. Egemen o da stoper, o da yani bunları diye söyleyebilirim.
En çok yemek yiyen.
Ben de çok yemek yerim. Tolga Zengin çok yemek yiyordu ya. Bir tatlı yiyordu, böyle bir şey yok ya. Yani bin tane falan tatlı yiyebilir günde. Tatlıya karşı bir şey vardı. Çok yemek yiyordu ama o da. Tolga diyebilirim.
Abartmayı en çok seven futbolcu.
Ben? <laughs> Mübalağa sanatını seviyorum biraz, evet. <laughs>
Sosyal medyada en çok zaman geçiren.
Bu konu hakkında hiçbir bilgim yok. Sosyal medya. Çünkü çok benlik değil yani. <laughs>
En iyi golün.
Kayseri'ye attım olabilir ya Fenerbahçe'deyken. Uzaktan top sekiyordu topun gelişine. Hafif çatala doğru. Tam çatal olmasa da. Yani olabilir o.
En iyi asist.
Zorlanırım bunda biliyor musun? <laughs> Vallahi bunda zorlanırım ya. yüz elli tane olduğu için hani şey yapamıyorum. Bunu, bunu cevap veremem. Çok var çünkü. Şimdi ayıp olur öteki asistlere.
En iyi hoca.
En iyi anlaştığım hoca diyelim biz ona. Bir tık değiştirelim. Fatih Terim. Kulüp takımında hiç çalışmadım ama çok çalışmak isterdim kulüp takımında. Yani milli takımda çalıştık sadece. Ersun Yanal. iki, üçüncüsü Frank de Boer falan dermişim şimdi. <laughs> Üçüncüsü yani üçte Rijkaard diyebilirim ya Galatasaray'da. Yani hem hocaydı hem ekstra bir adamdı yani zaten onu tartışmaya gerek yok. Çok da iyi bir insandı o da. Yani bu üçlüyü sayabilirim.
En iyi anlaştığın hakem.
Yani Mustafa Kamil Hamitoğlu. Yani inanılmaz bir adam bence. Yani hakem falan değil o, başka bir şey o yani. Şeker gibi adam, öyle söyleyeyim.
Maçlardan önce dinlediğin bir şarkı var mı?
Ya öyle net bir şarkı yok ya.
Totemin.
Belirgin bir totemim de yok. Genelde tekmeliklerde kızımın, eşimin falan, oğlumun fotoğrafı var. Ya genelde onu öperim. Ama son dönemde Miran'la bir totem yaptık. Ne zaman baba gol at dese gol atıyorum. Son dönemde o totemim var. Miran'la, kızımla ilgili.
Unutamadığım maç.
Fenerbahçe'de var bir tane İvan Bebek beyefendiyle olan o maç var. Facia bir maçtı. Galatasaray'da Atletico Madrid maçı var. Unutamadığım. O da yani.
Şey maçlardan bir tanesiydi. Milli takımda Selçuk'un son dakika attığı ve bizim mucizelerle Avrupa Şampiyonası'na gittiğimiz maç var. O maç da çok enteresan bir maçtı. Bir de tabii şey U on yedi Dünya Şampiyonası'nda Brezilya'ya ilk on beş yirmi dakikada üç sıfır geriye düşüp ve kırmızı kart falan yedik ondan sonra. İkinci yarı çıkıp üç üç yapıp dört üç yenildiğimiz maç var. Uzatmalara gitti o maç. Final oynayacaktık onu yensek zaten. O da unutamadığım maçlardan bir tanesi.
Peki futbolda yaşadığın en güzel an?
iki bin on üç iki bin on dört senesi şampiyonluk anı, şampiyon olduğumuz an çok ekstra bir andı benim için. Çünkü benim için çok ekstra bir seneydi kariyerim açısından. Yani o sene diyebilirim, o an diyebilirim yani şampiyonluğu olduğumuz an.
Küçükken mahallede futbol oynarken hangi futbolcu olurdun?
Ya bunun anısı çok şey aslında. Şimdi Frank de Boer'a geleceğiz gene de buradan. Koeman derlerdi bana hep. O da Hollandalı olduğu için aslında Hollandalıları seviyorum. Hollandalılarla ilgili bir şeyim yok. Bir tek hani bir hocadan dolayı tabii ki Hollandalılara karşı bir şey yapmıyorum. Koeman derlerdi. O da sarışın ve şey, ben de uzaktan vuruyordum falan. Şut, o da çok enteresan şutları vardı Koeman'ın da o zaman, o dönemlerde. Koeman diyorlardı yani.
Senin genç oyunculara vereceğin tavsiye?
Futbolun içinde şans da var. Kader falan bazıları inanır, bazıları inanmaz. Gerçekten kader de var. Tabii ki çalışmayı hiçbir zaman bırakmasınlar. Hep devam etsinler. Hiçbir zaman yani. Çünkü acaba mı dedikleri anda bir anda hayat belki bu anlamda söylüyorum başka bir şey çıkartabilir karşılarına ve bir anda başka bir şey olabilir. Hani ben de tamam yetenekliydim belki, özelliklerim vardı ama sonuçta beni de kimse tanımıyordu. Ben de direkt büyük takımlarda oynamaya başlamadım ya da yurt dışına gitmedim ya da A milli takımda oynamadım. Ama bir anda farklı bir şans geldi. İşte o şans geldiğinde o şansı çok iyi kullanmaları. Benim onlara tavsiyem o olur yani.
Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim canım.
Yarının Dünyası Paribu sunar.